Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynayacağız. Bu benim ilk videom sayılır. Sayılır yani. Öncesinde çekmiştim bayağı video. O yüzden yani şimdi başlayalım. Çok boş yapmayalım ya. Hadi. Şimdi modu hard modda mı normal? İlk önce normal modda başlayalım. Ondan sonra bir üst kademeye çıkarız. Ondan sonra hard extreme yaparız. Yani normal zor, imkansız yaparız. Şimdi başlayalım ama bundan önce biraz facecam'i ayarlamak zorunda kalacağım. Çünkü facecam herhalde şeyin üstünden çıkıyor biraz. Neydi onun adı? Eğilme işte, anladınız ya, boşverin hadi. Başlayalım artık Granny'e. Haydi başla da İnşallah reklam vermez. İnşallah reklam vermez. Heh, birinci gün. Haydi başla başla, millet beklemesin sen, hadi başla hadi. Başladık. Facecam'i ayarlayacağım herhalde, bakayım. Tam da koşu yerine eğilme butonuna gelmiş. Dur ayarlayayım iki dakikada. Evet, facecam burası iyi mi? İyi herhalde İnşallah. Elin üstüne geliyor bu sefer de. Çok özürlüce bir şey ama tamam, idare edeceğiz böyle. Facecam'e dokunabilirim yanlışlıkla. Dur ya, ayarlayayım en iyisi. Garanti almayalım. Evet, ayarlarken Granny geldi, sopayı ağzımıza vurdu. Yapacak bir şey yok. İkinci günden devam edelim, boş verin. İlk videomu Granny ile yapacağım. Ondan sonra işte paralı korku oyunlarına geçeriz. Daha çok korku oyunları çekeceğim. Arada sırada başka videolar da olur. Farklı konsept de olur. Neyse hadi başlayalım. Şimdi abi nereden kaçış yapalım? En kolayı tünelden. Tünelden kaç. Yani elime ne gelirse artık. Kapıdan olabilir. Şurayı açalım da garanti alalım. Anam, anam az kalsın sövecek. Ya o sopayı güzel bir yerine sokarım bak, yürü git. Heh. Gelme gelme, ağzına sıçtım, gelme. Evet tamam. Gidelim mi? Gidelim. Ay sen git ya, ben niye gideyim? Bu kadar şans olmaz yani ya. Granny ne yaptın buraya ya? Üstüne çıkıp dayamaya mı çalıştın buraya? Özür dilerim bak, hemen arkandan laf söylemeye gelmiyor. Sen de ağzımıza sopaya vuruyorsun bak, sus. Ya ben susayım, sen susma. Devam ediyoruz. Üçüncü gün.
Haydi. Beklemeyeceğim. Bu arada çok güzel gözükmüyor bakın. Yok ya, olmuyor ya. Aç. Ya biraz ışığını düşürelim. En düşük de en iyisiymiş ya. Niye bunu yapmadım ben ya? Bir dahakine böyle yaparım. Yapacak bir şey yok. Ya ben oynamadan önce bitiriyordum. Gel. Özür. Abi şaka. Abla gel. Şu facecam yüzünden adam akıllı oynayamıyorum ki. Bir de o, oturuş pozisyonumu görseniz gösteremem, şu an arkamda granny var. Gel gel. Ağzına iğneye vuracağım. Yani sen bana vurursun sopayı. Ver. Ya engelli ver şurada ya. Uhu. Neyse hadi. Şimdi de iki dakikada bitirelim hadi, ciddiye alalım işi ya. Şu ana kadar ciddi. Ya Allah be. Düşecek galiba. Konuşmasını bilsem bir de. Ya ver ver gitme. Allah belanı versin senin köpek soyu, gitme. Ya. Annene gireceğim şimdi. Anan yok mu senin ya? Ya abi. Nihayet alabildik. Tekti. Ver çabuk. Şuradan ne çıkarsa, safe key çıkarsa çok mutlu olurum. Çıkmazsa çok mutsuz olmam. Arabanın şeyinden inşallah şey çıkmaz. Kuş yemi çıkarsa var ya çıldırırım burada bak. Kuş yemi vermesin mal gibi bize. Verdi galiba. Bak nereden biliyorum. Allah senin belanı versin kuş yemi. Kuş yeminde ne var? Bir bok yok. Sen ne ara geldin buraya, engelli misin, eşkıya mısın? Ne var? Tamam neyse idare eder hadi. Kapıdan kaçış yapalım. Evet. Gelme.
Ne yapıyorsun Granny teyze ya? Ya oturuş pozisyonum çok kötü olduğu için konsantre olamıyorum ya. Elim diz, dizlerime geliyor. Armut. Neredesin bakayım? Ya, ya şaka yaptım abi. İki dakika. Hop tamam. Ya a, iki dakika bekle. Evet. Yine ölmüşüz. Tamam, bu sefer ciddiye vuruyorum ya. Tamam hadi gel. Ya vallahi ben aslında bitirdim de. Bahane değil vallahi bitiririm. Bak ben zor modda bitirmişim. Ama ekstrem modunda bitiremedim. Zor modda bitirdim ama oturuş pozisyonum yüzünden bitiremiyorum. Ya Granny yapacağın işe ben sokayım ya. Koca ayı mıyım ben ya? Kapanı niye oraya koyuyorsun ya? Eşek herif. Arkadaşlar iki dakika şu şunu şöyle yapabilir miyim ya? Ha. Böyle daha rahat oynarım. Tamam. İş ciddiye vurdum şu an. Şöyle daha rahat ya. Zaten açıklama videosu gibi oldu. Kelim böyle ol olunca çok sinirim bozuldu. Bula bula şimdi bulduk. Ya gacırdamasana ya. Beni nereden gördü ya? Moruk ya. Kör edelim. Çekil. Tipe bak. <laughs> Oluyorum ya. Of. Al. İlla böyle koyacağım. Yok abi olmuyor. İlla şuraya gireceğim değil mi? Şöyle geleceğim yakından. Granny babayı bir hop.
İyi dalga geçiyoruz bununla. Ondan sonra göz açılınca biz de dalga geçer granny sopasıyla. Aşağıdan kaçış en kolayı. Tamam, aşağıdan kaçacağız. İlla anlaşıldı. Anlaşıldı. İlla aşağıdan kaçacağız. İnşallah çekiç çıkar. Çekiç çıkmazsa çıldırırım çünkü. Bir de araba şeyi verirse bize. Tam çıldırmalık olur, dur. Evet. Video donmuş gibi oldu. Arada sırada öyle konuşmuyor. Yapacak bir şey yok. İşinize gelmiyorsa şaka yaptım lan. Dur. Granny şimdi mi geliyor? Yok, Granny gelmeyecek hiç. Şöyle. Buradan örümceğin anahtarı çıkacak yüzde yüz. Demedi demeyin. Ben biliyorum, ezberledim artık. Video dışında çok oynadım. Bak ezberledim. Böceğin anahtarı çıktı. Ya ellerim kesildi ya. Daha kaçabilirdim ya. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu ciddi oynamadım. Ciddi oyna oynasaydım ne oluyor?
Reasons why you should.
Evet geldim. Videoyu bir ara kestim. Neyse. Ya abi ciddi değil ya bu. Bak böyle. Bak, oturdum yere bak bak. Şimdi koyduğum şeye bak. Nasıl göstereyim? Dur göstereceğim. Aha. Ya gelme Allah rızası için gel. <laughs> Nereye gösteriyorum ben? Kamera burada. Ha tamam. Bak. Ben buradayım. Tamam mı? Bu yerden böyle koyuyorum. Anlatamam ben, boş verin. O kamera da bozuldu, çok iyi. Yarım gösteriyor bizi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu ne ya? Çok kötü video oldu. Bu ne ya? Neyse, ilk video zaten bir şey olmaz, hadi. Boş verin. Ne olacak? Havada vurdum. Allah senin kuracağın tuzağının belasını versin, tamam mı? Ayı kapanı yerleştiriyor.
Ciddi video değil. Tamam, çok dedim, anladım. Adam akıllı bak, masaya koyup oynasaydım şu ana kadar oyun bitmişti. Masaya koyup da oynasaydım şu ana kadar video yüzde yüz bitmişti. Ben de kaçmıştım. Ama ben böyle elime dizime yerleşiyor. Bir de tam oynayamıyorum. Bir de yerden bak. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum valla, kendime sıkacağım şimdi. Ya da Granny'e sıkayım. Gel, neredesin? Eğlence oldu. Sonraki video ne ge- Iıı, bak facecam çok kötü. Oluyorum ya. Hani özürlü gibi oluyorum ya. Granny nerede ya? Aşağıdan gelecek büyük ihtimalle. Oha. Ne oluyor ya? Kaçarız şuradan. Oyun şu ana kadar benim için bitti ya. Nerede şey? <laughs> Biliyordum geleceğini ama yavaş zannettim. Neyse hadi. Sonraki videoda daha ciddi oynayayım. Zaten ciddi oynadım da. He şimdi. Tamam, bitti oyun hadi. Görüşür görüşürüz. Hadi bay bay. Videoya abone olun. Neyse hadi görüşürüz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki daha uzun, belki daha güzel olur. Şu an facecam boka döndü ya. Boş verin, hadi görüşürüz.